Aslında biz geçen sene Sayın Cumhurbaşkanımıza bir Azerbaycan seyahati yapmıştık. Yüksek Stratejik İşbirliği Azerbaycan seyahati yapmıştık ve o seyahatten sonra Şubat ayıydı. Türkiye ve dünya kapanmaya gitti ve bir yıl sonra yine Şubat ayında biz Ankara'da Azerbaycan Başbakanı Ali Esedov'un seyahati ziyaretiyle bir iş forumu yaptık. O iş forumuyla aslında biz böyle bir şeylere başlamıştık. Arkasından da Sayın Ticaret Bakanımız Azerbaycan'ı ziyaret etmişti. Ve bugün ben Azerbaycan'dan döndüm. İşte bir geçen hafta da Sayın Cumhurbaşkanımız Şuşa'ya ziyaret yaptı. Aslında Azerbaycan durmadı diyebiliriz. Ama iş konseyi olarak bu dönemde biz Azerbaycanlı muhataplarımızla ve yürütme kurulumuzla online olarak toplantılarımıza devam ettik. Ve burada birçok toplantıyı bu şekilde gerçekleştirdik başarıyla. DEİK üyeliği bugün ben şunu söylemek istiyorum. DEİK 140 iş konseyi, 140 iş konseyiyle 140 ülkeye erişim veriyor DEİK iş insanına. Bence bu bulunmaz bir şey. Yani bugün bir iş insanının bu 140 ülkenin hangisinde bir bilgiye ihtiyaç olsa, DEİK ailesinde ise bu kişi bu bilgiye çok hızlı ulaşabilir. Bence bu da bu küreselleşen dünyada çok büyük bir faydadır. DEİK biz bir ailedir ve biz yurt dışında faaliyet gösteren şirketler birbirimizi destekliyoruz. Ben Azerbaycan'a gelmek isteyen DEİK üyesi olan ve olmayan herkesi elbette destek oluyorum. Ama tabii DEİK üyesi olduğu zaman bu iletişim daha fazla oluyor, bu etkileşim daha fazla oluyor. Çünkü toplantılar oluyor, etkinlikler oluyor, buralarda bir araya geliyoruz sürekli. O yüzden dünyaya açılmak isteyen, küresel iş yapmak isteyen herkesin mutlaka DEİK'e üye olması gerektiğini düşünüyorum. Aslında ben DEİK'te ikinci kuşağım. Rahmetli babam DEİK'e 80'lerin sonunda 90'ların başında üye olmuştu. O zaman DEİK Odakule'deydi ve o zamandan beridir biz DEİK'te üyeyiz. Ve ben DEİK etkinliklerinde bazen babamı tanıyan, babamın arkadaşlarıyla karşılaşıyorum ve bana babamla ilgili çok güzel anılar anlatıyorlar. Yaşadıkları seyahatleri, yaptıkları projeleri anlatıyorlar. Bu da benim için tabii inanılmaz bir an oluyor. Babamla olan özlemimi o anda bir gidermiş oluyorum. Yani burası bir dernekten öte, burası bence bir aile. Abilerimiz var. Burada uzun yıllardır DEİK'te faaliyet göstermiş, çalışmış. Bizler varız. Yeni katılan kardeşlerimiz var. Bir aile şeklinde burada çalışıyoruz. DEİK bir aile, DEİK bir dünya teşkilatı.